Wikiforex T R'den herkese merhaba. Bu ilk videomuz olduğu için size MetaTrader dördün nasıl yükleneceğini göstermek istiyorum. Bu adresten MetaTrader'in yükleyebilirsiniz. MetaTrader beş de çıktı fakat şu anda tavsiye etmiyoruz. Beta versiyonu olduğu için MetaTrader dördü kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bu siteden MetaTrader dört Trading Terminal'i göreceksiniz. Ve en alt kısımda Download bulunmakta. Download'a tıklıyoruz. Dosyayı kaydet dedikten sonra yükleniyor ve buna çift tıklıyoruz. Run diyoruz. Ve Setup ekranı çıkıyor. Fakat e, setup ekranında Türkçe seçeneği yok. İngilizce yükleyip geri Türkçe'ye çevirebiliriz. Next diyoruz buradaki. Burada adını nasıl olmasını istiyorsanız MetaTrader deneme diyelim şu anda. Deneme. Evet. Evet. Bundan sonra çok kısa bir süre bekledikte bekleyeceğiz. Launch'ı tıklıyorsunuz. Ondan sonra finish tuşuna basınca MetaTrader otomatik olarak açılacak ve demo hesabı açmanız için size karşınıza pop-up çıkacak. O pop-up'tan e, hemen demo hesabını açıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Evet, demo hesabında adınızı, soyadınızı, genel bilgileri, bunları sonra geniş olarak anlatacağım. Burada kaldıraç miktarı, ne kadar parayla girmek istiyorsunuz, onlar anlatılacak diğer videolarda. Şimdilik bu kadar. Wikiforex T R'den herkese teşekkürler. Diğer videolar